Selam genç arkadaşım, yeniden hoş geldin kanalıma. Seni ağırlamak benim için bir şereftir. Bugün çok önemli bir konuyla karşındayım. Bunu iki videoda anlatmayı daha münasip buldum. Çünkü baya fazla şair var, baya fazla eser var. Ne bilmen gerekiyorsa sadece onları öğren. Daha bunun matematiği var, cartı curtu var, bir sürü dersin var. Ben kısaca ne bilmen gerekiyorsa onları söyleyeceğim sana. Ee, bu videoda on altıncı yüzyıla kadar olan şairleri göreceğiz. Diğer videoda on altıncı yüzyıldan itibaren şairleri göreceğiz. Git oradan P D F'i indir, bol bol çalış, bol bol oku. Ben başlıyorum, sen de bana yetiş dostum. Divan edebiyatı sanatçıları. Başlıyorum Hoca Dehani. Sen hoca dediğime bakma. Adam genelde aşk, içki, bahar gibi lirik konular işlemiş. Her hoca yazan hocalık yapmıyor. Aklında bulunsun. on üçüncü yüzyıl şairidir. Divan edebiyatının ilk temsilcisi ve kurucusu olarak kabul edilir. Böyle bilinir. Tasavvufun egemen olduğu yüzyılda din dışı konular ele almıştır. Diyorum ya, bu başka türlü bir hoca. Bu daha böyle işte aşk hocası, içki hocası, bahar hocası, eğlence hocası. Ee, hani on sekizinci yüzyılda Nedim var ya, Hoca Dehani'yi tanısaydı bence Nedim Hoca Dehani'yi çok severdi. Hocam niye böyle anlatıyorsun? Aklında kalsın diye anlatıyorum dostum. Çünkü sen dinlediğin bir şeyi, gördüğün bir şeyi unutma. Unutmaman lazım. Ee, belki sınavda çıkarsa benim bu laflarım belki kulağına bir yerden gelir. Yaparsın. Peki hocam, Hoca Dehani ne yapıyor? Kaside mi yazıyor? Mesnevi mi yazıyor? İşte gazel mi yazıyor? Bu adam kaside yazıyor. Bu adam kaside yazmayı seviyor. Divanı yok. Bak, divanı olmayan şairin günümüzde nüshası olmayan yirmi bin beyitlik Selçuklu Şehnamesi adlı mesnevisi vardır. Tamam mı? O zaman bir eseri var. Yani bizim bildiğimiz bir eseri var. Bu da Selçuklu Şehnamesi. Kaside yazmayı da seviyormuş. Aklında bulunsun. Divan edebiyatının ilk temsilcisi derse Hoca Dehani diyeceksin. İşte sana tasavvufidir, dinidir falan derse yemliyordur. Öyle bir şey yok. Bu adam aşk anlatmış, şarap anlatmış, bahar anlatmış, vur patlasın, çal oynasın yapmış. Hoca olduğuna bakma, seni şaşırtmak için sınavlarda soracaklar dostum. Geldim Mevlana'ya. Tamam, tasavvuf dersen Mevlana'yı almak zorundasın. Gerçekten Mevlana bu işin kralıdır. Eserlerini Farsça yazmış ve aruz ölçüsünü tercih etmiştir. Eserlerinde tasavvufi ve dini konular işlemiştir. İnsan sevgisini yansıttığı eserleriyle tüm dünyada tanınmıştır. Kim olursan ol yine gel. Ben de sana diyorum ki kim olursan ol yine gel, beğenip abone olmayı unutma. Hocam yapma artık, yuh yani. Ne yapalım dostum, biz de işte öyle bir şey değil. Neyse.
iki bin on yedi yılı UNESCO tarafından Dünya Mevlana Yılı kabul edilmiştir, ilan edilmiştir. Yani paragraflarda belki çıkar. Sen eserlerini bil. Mesnevi'nin diğer adı Hüsaminame'dir. Çünkü Mevlana'nın Hüsamettin Çelebi denen bir e, öğrencisi var. Zaten Mesnevi Hüsamettin Çelebi'nin isteği üzerine yazılıyor. Hatta Mevlana söylüyor, Hüsamettin Çelebi yazıyor. Bu yüzden Mesnevi'nin diğer ismi Hüsaminame'dir. Peki Divanı Kebir var. Bunun diğer ismi de Külliyat-ı Şems'tir. Şems'e duyduğu aşkı konu alır. İlahi aşk konu edilir. Hocam fihi mafih var. Onun içindeki odur. Harikasın. Bu ikinci isimleri bil. Mevlana çıkarsa e, bunları sorabilirler. Me- Mecalisi Seba var. Yedi vaaz. Tamam. Zaten Mevlana cuma vaazlarında, cuma hutbelerinde hep olan bir insan ve emin ol diğer böyle yakın şehirlerden gelip Mevlana'nın cuma hutbesini dinlemeye geliyorlarmış. Adam geliyor, bir etli ekmek yiyor Konya'da, Mevlana'yı dinliyor, namazını kılıyor, hop memleketine geri dönüyor, tamam mı? Mektubat var. Zaten adı üstünde mektubat. Anladın ne olduğunu. Geçtim. Sultan Veled. Bak bu da Mevlana'nın çocuğudur. Mevlana'nın oğludur. Mevlevi tarikatını kurarak onun esaslarını, kurallarını, kaidelerini belirlemiştir. Aslında şunu diyebiliriz. Sultan Veled için şunu diyelim. Mevleviliği sistemleştiren kişidir. Yani Mevlana zamanında Mevlevi tarikatı yoktu. Tamam, Mevlana'nın öğretileri yine böyle çok üst düzeydi. Yani çok değer görüyordu ama bunu ilk sistemleştiren, böyle bir tarikat zeminine oturtan kimdir? Sultan Veled'dir. Zaten tarikattaki tarik yol demektir. Yani Mevlana'nın tarikatı, Mevlevi tarikatı, Mevlevilik yolu. Bak o şekilde aklında kodlayabilirsin. Tarik yol demektir. Tarikat işte o yolun öğretildiği okul, kurum, işte o şekilde kafanda tut. Bu işlerin mantığını kavra dostum. Çok ezber yapma. Ezberlersen işin içinden çıkamazsın. Peki eserlerini Farsça yazsa da Türkçe yazılmış şiirleri de vardır. Tamam. Hocam Sultan Veled'in eserleri ne? Divanı Sultan Veled. Tamam, divanı var. Bunlar çok önemli, bilmen lazım. İptidaname, Rebapname, İntihaname yani İriname. Aklında bu şekilde tut. İptidaname, Rebapname, İntihaname. Bunları görürsen Sultan Veled gelecek aklına. Geçiyorum dostum. Geçtim Ahmet Fakih. Hocam adamın ismi Ahmet'miş. Ya buradaki fakih ne alaka? Yani bu adam demek ki fıkıh konusunda bayağı iyi bir abiymiş. Zaten bak Horasan'da doğmuş, Konya'ya gelerek Mevlana'nın babası Bahattin Veled'den fıkıh dersi almış. Ha, anladın mı neden şimdi adama fakih diyorlarmış? Neden? Çünkü fıkıhta iyiymiş, fıkıhta ustaymış, fıkıh konusunda eline su döken yokmuş. Aklında o şekilde tut. Hocam bunun eseri ne? Çarhname var, Kitab-ı Efsaf-ı Mecadisi Şerife var. Çarhnameyi mutlaka bileceksin. Çarhname çıkar. Bak seksen üç beyitlik eksik bir manzumeymiş, tamam mı? Ahmet Fakih Çarhname, bunu bileceksin. Aklında tut. İşte Mevlana'nın babasından fıkıh dersi aldı falan derse, işte böyle bilgiler falan verirse Ahmet Fakih'e gidebilirsin. Şeyyat Hamza, bu adam duvar ustasıymış, tamam mı? Bu adam duvarcı, duvar ustası. Tamam hocam, neden bana bunu söyledin? Bilmiyorum, aklıma geldi, genel kültür olsun diye söyledim. Şiirli, şiirlerini hem hece hem aruz ölçüsüyle yazmış. Hece ölçüsü kullandığı şiirlerinde daha başarılı olmuş. Tebrik ediyoruz. Gazel, kaside, mesnevi nazım biçimlerinde eser yazmıştır. Ahmet Fakih'i takip etmiştir. Şeyyat Hamza deyince de aklına Yusuf'u Züheyla gelecek. Kur'an-ı Kerim'deki Yusuf kıssasını anlatmışlar. Aslında Kur'an-ı Kerim'e dayanan bir hikaye. Kur'an-ı Kerim'in içindeki bir hikaye. İşte Yusuf ve Züheyla, Yusuf kıssasını anlatıyor. E, bu biraz alan sınavına giren abilerin için ama belki bir ek bilgi olarak sana sorabilir. Dastanı Sultan Mahmud da başka bir eseri. Senin yıldızlaman gereken Yusuf'u Züleyha. Şeyyat Hamza'yı da geçtim. Geldim Gülşehri. Hocam Isparta, hep aynı espri yapmayalım artık, yeter. Türk edebiyatında mahlas kullanan ilk şairdir Yıldızla. Sana derse ki Türk edebiyatında mahlas kullanan ilk şair kim? Diyeceksin ki Gülşehri. Mevlana'dan çok etkilenmiş, Kırşehir'de Mevlevi tekkesi kurmuştur. Harikasın. İslam bilgisi fazladır ve bu yönde şiirler yazmıştır. Şiirlerinde Türkçe'ye bağlı kalmıştır. Evet, gerçekten Aşık Paşa, Gülşehri, o dönemde Arapça ve Farsçanın yoğun olarak kullanıldığı o dönemlerde Türkçeyi çok üstün tutmuşlar ve üstün görmüşler. Üstün görülmesi için de çok büyük çabalar harcamışlar. Helal olsun mu? Helal olsun. Farsçadan Türkçe'ye eser çevirmiştir. Peki ne çeviriyor hocam? Mantukut Tayr'ı çeviriyor. Aslında Mantukut Tayr Feridüddin Attar'ın değil mi? Evet. Gülşehri de işte kuş dili anlamına gelen Mantukut Tayr kitabını, Feridüddin Attar'ın mesnevisini alıyor. Ne yapıyor? Türkçe'ye çeviriyor ama o kadar güzel çeviriyor ki benim kitaplığımda bile var. Ben aldım, okudum, hayran kaldım. Yani çok güzeldi. Bilmiyorum yani sınavın bittikten sonra böyle bir yaz tatilinde keyfini alıp okuyabilirsin. Peki Gülşehri'nin eserleri ne? Mantukut Tayr. Hocam alegorik bir eser yazmışsın, ne alaka? İşte burada kuşların üstünden alegori yapıyor. İşte keklik var, papağan var, işte e, simurg var, huma kuşu var. Kuşlar üstünden böyle e, alegori bir yolculuk anlatılıyor. İşte belli bir miktar kuş yola çıkıyor. İşte Allah'ı aramaya gidiyorlar. İşte Kaf Dağı'na, Kaf Dağı'na gidiyorlar. İşte Kaf Dağı orada sembolik, yani Allah'ın Allah'ı bulma yolu, yani tasavvuf yolunda çekilen çile değil mi dostum? İşte o kuşlar üstünden anlatılan bir hikaye var. Yolun sonuna doğru geldiklerinde çok az sayıda bir kuş kalıyor ve bir bakıyorlar karşılarında bir ayna var. Meğer e, ulaşmaya çalıştıkları o yüce kişi kimmiş? Kendileriymiş. Yani şunu diyor: Allah insanı yaratırken kendinden bir şeyler vermiştir. Aslında tüm evren, tüm insanlar, tüm bu doğa Allah'ın güzelliğinin bir yansımasıdır. O şekilde e, tasavvufi düşünceler var. Peki hocam Feleknamesi varmış, Aruz Risalesi varmış, Kuduri tercümesi varmış. Gülşehri'nin eserlerini bileceksin. Mantukut Tayr zaten alnına yazman lazım. Geçtim. Geldim Aşık Paşa'ya. Hocam bu halk edebiyatındaki aşık gibi mi? Hayır, öyle bir şey yok. Adamın adı Aşık, tamam mı? Aşık Paşa. Peki. İşe dil ile başlayan Aşık Paşa bir devlet için dilin çok önemli olduğunu vurgulamıştır. Türkçenin Anadolu'da edebiyat dili olarak yerleşmesine büyük katkı sağlamıştır. Aşık Paşa, Gülşehri, bu isimler gerçekten Türkçenin koruyucusudur, savunucusudur. Millet Arapça, Farsça yazarken, Arapça, Farsçayı çok üstün görürken bu adamlar bizim Türkçemizi savunmuş ve Türkçe ile harika şeyler yazmış. Hem aruz hem hece ölçüsü kullanmıştır. Tamam hocam eserleri ne? Garipnameyi bileceksin, adın soyadın gibi bileceksin. Fakirnameyi bileceksin, vasfı hali bileceksin. Kimya Risalesini bilmesen de olur ama şu an okudun ya, aklında kalacak, ben eminim. Geçtim. Ahmedi. Ahmedi nedir biliyor musun? Ahmedi divan edebiyatının kurucularındandır. İnanılmaz harika bir şairdir. Bak, Türk edebiyatının kurucu şairleri arasında yer alır. Açık, anlaşılır bir dil kullanmıştır. İlk başarılı divan sahibi şairdir. İlk başarılı divan Ahmedi. Tamam mı dostum? Din dışındaki konuları işlemiş, halk dilini şiire yansıtmıştır. İran ve Arap şiir biçimlerini Türk şiirine dahil etmeye çalışmıştır. Türk edebiyatındaki ilk İskendername'yi yazmıştır. Bu da çok önemli. İskendername görürsen, işte Cemşid-i Hurşit görürsen, divan şiirinin kurucularındandır, İlk başarılı divan sahibi şairdir falan derse aklına Ahmedi gelecek. Bak, çok önemli bir bilgi var. Bunu hem sen bileceksin hem de alan sınavına, Ö A B T sınavına girecek olan Türkçeci, edebiyatçı abilerin, ablaların bilecek. İskendername'nin içinde Dastanı Tevarihi Mülûk-i Ali Osman adlı bir parça vardır. Türkçe yazılmış ilk Osmanlı tarihidir. Manzum Osmanlı tarihinin başlangıcıdır. Bu bilgi her yerde yoktur. Gerçekten bunu sorsalar seni yamulturlar ama işte sen bunu artık okudun ya, yaparsın dostum.
Geldim Kadı Burhanettin'e. Kadı Burhanettin çok iyi bir İslam bilgini, yani gerçekten İslam'a çok hakim bir adam. Sivas'ta e, bunun babası Kadı. Babası öldükten sonra işte Kadı Burhanettin, bak zaten kadılık, bak Kadı Burhanettin, babası kadıymış. Babasından sonra kadılık buna geçmiş ve e, Sivas'ta Kadı Burhanettin devletini kurmuş. Tabi o zamanlar Akkoyunlularla aralarında bir savaş var. Kara Yülük denen bir adam ne yapıyor? Zehirleyerek Kadı Burhanettin'i öldürüyor. Kadı Burhanettin deyince benim aklıma ne gelecek? Tuyuk gelecek. Bak, Tuyuğu neredeyse bize kazandıran adamdır. En çok tuyuk yazan şair budur. Hocam eseri ne? Bir divanı var. Aklında bulunsun. Geçiyorum. Seyit Nesimi, Şahı Şehit olarak bilinir Yıldızla. Hallacı Mahsur'dan sonra ikinci büyük şehit kabul ediliyor. İşte bu Allah yolunda şehit edilenler var ya, Seyit Nesimi de onlardan biri. Halep'te derisi yüzülerek öldürülmüştür. Hurufiliği yaymak için şairlik gücünü, şiir bilgisini kullanmıştır. Şiirlerini Türkçe, Arapça, Farsça yazmıştır. Farsça yazmasının sebebi de Mevlana'nın hayranı, Mevlana'ya aşık. Mevlana'dan etkilenip Farsça yazdığı şiirleri de var. Azeri Türkçesinin Fuzuli'den önceki en büyük ustasıdır. Ta ki Fuzuli gelene kadar on altıncı yüzyılda adım adım geliyoruz dostum. Şiirlerinde tasavvufi konuları, ilahi aşkı işlemiştir. Eğer Tuyuk görürsen Seyit Nesimi ve Kadı Burhanettin mutlaka aklına gelsin dostum. Hocam Seyit Nesimi'nin eserlerine divanı var, bir de Mukaddimetül Hakaik var. Bunları bil dostum. Geldim Hoca Mesut'a. Hocam bu da Hoca Dehane'deki gibi böyle Çin malı hocamı, <laughs> öyle bir şey yok. Bu gerçekten bayağı tasavvufi, bilimli, kültürlü, alim bir hoca. Yani şunu demek istiyorum, gerçekten tasavvufla, dinle ilgilenmiş bir hoca. Bak bunun bir özelliği var. Hoca Mesut, bunu sorarlarsa seni yamulturlar. Kahraman ağzından gazel yazan ilk insandır. Yani yazdığı gazelde kahramanı konuşturmuş. Kahramanın ağzından yazmış. Eğer bir yerde kahraman ağzından gazel yazmıştır görürsen Hoca Mesut'u işaretle. Ahmet Yesevi'den sonra hoca lakaplı ikinci şairdir. Süheylü Nevbahar eseri klasik tertibe göre yazılmış ilk eserdir. Hocam bu klasik tertip dediğin ne? İşte bir divan yazılırken ne yapılıyor? İşte ilk önce dilbace, yani ön söz, mukaddime, giriş kısmı yazılıyor. Sonra kasideler, sonra tarihler, sonra musammatlar, sonra gazeller, mukataatlar var. Yani bunu e, sadece burada hani klasik tertip kafan karışmasın diye şuraya bir vermek istedim. Meraklısına efendim. Yani sana çıkar mı çıkmaz ama merak ediyorsan, hani hocam bu dediğin nedir diyorsan bunu da koymak istedim. Peki Hoca Mesut deyince aklıma ne gelecek? Süheylü Nevbahar gelecek. Bunun orijinal ismi Kenzül Bedai'dir. Sen Süheylü Nevbahar'ı bil. Bak mutlaka bil.
Ferhenkname-i Sadi var. Sadi'nin manzum ilk Türkçe çevirisini yapmış. Yani Bostan, Sadi'nin Bostan adlı eserinin ilk manzum Türkçe çevirisini yapmış. Aklımıza bunlar gelecek. Bunları bileceksin dostum. Geldim Yusufi Meddah. Bu adamın enteresan bir özelliği var. Yani enteresan bir bilgi var. Türk Edebiyatı'nda ilk defa dört mesnevi yazan şairdir. Yani bir yerde görürsen işte Türk Edebiyatı'nda ilk defa dört mesnevi yazan falan Yusufi Meddah gelecek aklına. Yusufi Meddah'la bilmen gereken ne biliyor musun? Varka ve Gülşah. Varka ve Gülşah. Eğer sana Yusufi Meddah sorarsa yüzde seksen beş Varka ve Gülşah'ı verir. İşte Kadı ve Uğru destanı verebilir. Destanı İblis, Hikaye-i Kız Cuhut falan. İşte Varka ve Gülşah, Kadı ve Uğru destanı. Yani şu ikisini bir yıldızla dostum. Erzurumlu Kadı Mustafa Darir. Anadolu'da siyer yazan ilk yazardır. Aklında bulunsun. Siretün Nebi, Kıssayı Yusuf, Fütuh Şam tercümesi, yüz hadis tercümesi, Siretün Nebi'yi bil dostum. Şimdi geldik on beşinci yüzyıla. Alişir Nevai benim en sevdiğim yazarlardan biri, benim böyle en büyük gördüğüm yazarlardan biri. Bakalım. on beşinci yüzyıl sanatçısı ve bilginidir. Hüseyin Baykara'nın kan kardeşidir, çocukluk arkadaşıdır. Hüseyin Baykara ile beraber çok büyük işler yapmışlar. Çağatay edebiyatının en büyük ismidir. Şairliğinin yanında düşünür ve devlet adamlığı yönü de vardır. İlk tezkire yazan ve hamse sahibi olan sanatçıdır. Sana derse ki ilk tezkireyi kim yazdı? Alişir Nevai. Sana derse ki hocam ilk hamse sahibi şairimiz kimdi? Alişir Nevai. Şir zaten aslan demektir. Ali Aslan bak. Tamam mı? Aslan gibi adam, on beşinci yüzyıl, aman unutma. Hem edebiyata hem de Türk diline önemli katkıları olan biridir. Zaten Muhakemetün Lugateyn'i yazmış. Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu savunmuş. Muhakemetün Lugateyn görürsen Alişir Nevai'yi işaretleyeceksin. Sonra Mecalisün Nefais var. E bu da ilk tezkiresi. Bunu da bil. Mizanül Evzan, bunu da bil. Tamam mı? Bunları bil. Divan zaten hepsinin divanı var. Yani divandan bulamazsın. Diğerlerinden bulmaya çalış sen. Geçtim Ahmed-i Dai. Bak Ahmed-i Dai ikinci Murat'ın şehzade hocasıdır. Yani ikinci Murat'ın lalasıdır. Çok da iyi, büyük, güzel bir şairdir. Ahmedi gibi şiirlerinde kendini övmez. ikinci Murat'a şehzade hocalığı yapar. Nazım ve nesirde başarılıdır. Çok ince, çok naif, çok sağlam bir şiir temeli vardır dostum. Anadolu'da Türkçe'ye çevrilen ilk Kur'an tercümesini yapmıştır. O da neymiş? Ebu'l-Leysi Semerkandi tefsiri tercümesi. Bunu bil, bunu alan sınavına giren abilerin, ablaların da bilsin. Eserlerine bakalım. Çenkname inanılmaz bir eserdir. Alegorik bir eserdir. Çenk dediğimiz bizim bir müzik aletidir. O müzik aletinin dört temel, dört ana parçası var. İşte ağaç, ahu derisi, at kılı teller ve ipek.
Bu dördüyle soru cevap yapıyor. Bu dördünü konuşturuyor. Bu dördü Ahmet Dai'ye soru soruyor. Ahmet Dai de onlara soru soruyor. İşte böyle ders verici bir şekilde işte alegorik, sembolik, güzel, çok tatlı bir kitap yazmış. Camasnamesi var. Bu birazcık böyle falla ilgili, yıldızname ile ilgili. Aklında tut. Ukudul Cevahir, Teressül. Çocuklar, Teressül ilk ve en eski inşa kitabıdır. Adam mektup yazma kurallarını anlatmış. Yani demiş ki sen bir düz yazı yazacaksan önce nasıl yazacağını bilmen lazım demiş. Öyle herkes onu yazamaz demiş. Teressül, bak bunu da bileceksin. Çenkname, Camasname, Teressül. Bu üçünü bilirsen Ahmed-i Dai'nin Ahmed-i Dai'nin sorusunu çözersin. İkinci Murad'a şehzade hocalığı yaptığını da bil. İşte soruyu uzatmak için, daha fazla bilgi sıkıştırmak için bazen veriyorlar. Geçtim, geldim Şeyhi'ye. Hocam Şeyhi kimdir? Şeyhi'yi ben çok severim. Ee, Şeyhi göz doktorudur. Ee, aslında tıp eğitimi almıştır, doktordur. İşte göz konusunda çalışmalar yapmış. Zaten e, padişahın göz problemini çözdüğü için padişah buna işte bir yerde toprak veriyor. İşte diyor ki artık bu toprağın diyor vergileri senin diyor. Git oraya yerleş, işte toprağı işlet. İşte hem Osmanlı kazansın hem vergiden payını al sen kazan, sana hediyem olsun diyor. İşte Şeyhi de gidiyor toprağına, fakat yolda çok temiz çok güzel bir dayak yiyor ve ne yapıyor? İstanbul'a geri dönüyor dostum. İşte bu hikayesini de Harname isimli kitabında anlatıyor. Har demek eşek demektir. Eşekname. İşte kendini oradaki eşeğin yerine koyuyor. İşte kitaptaki eşek de öküz olmaya çalışan bir eşek. Öküz olmaya çalışırken kulaklarını kaybeden bir eşeğin hikayesi var. İşte şeyhi de ne yapıyor? Toprağına giderken işte temiz bir dayak yiyor. Neredeyse ölümden dönüyor. İşte öyle komik, güzel, alegorik bir e, hikaye yazmış. Öyle güzel bir kitap yazmış. E, fable, fable olarak da kabul edebilirsin Harname'yi. Fable örneği falan da diyorlar bazen. on beşinci yüzyıl sanatçısı olan şair bu yüzyılın en önemli isimlerindendir. Ben de çok severim. Asıl adı Sinan'dır. İran'a gidip tıp eğitimi alır, tasavvufu ve edebiyatı öğrenir. Tamam, kaside ve mesnevileriyle tanınmıştır. Din dışı konularda şiirler yazmıştır. Yaşadığı bir olay sonrasında, işte benim az önce anlattığım olay, işte toprağına giderken bunu bir temiz dövmüşler. <laughs> Bu da işte geri dönmüş. Olay o yani. İşte Harname. Harname'yi bileceksin. Harname ve Hüsrevi Şirin Şeyh'i bileceksin. Geldim Süleyman Çelebi'ye. Hocam Süleyman Çelebi nasıl biri biliyor musun? Şimdi Ankara Savaşı olmuş. İnsanlar perişan halde. Yani Anadolu parçalanmış. Her yerde işte taht iddiasında bulunan şehzadeler var. İşte Timur gelmiş dümdüz etmiş Anadolu'yu, parçalara ayırmış falan. Bir sürü işte beylikler kurmuş. Süleyman Çelebi de ne istiyor biliyor musun? Ankara Savaşı'nda yenilen bir milleti peygamber sevgisi etrafında tekrardan toplamak, birleştirmek istiyor.
Bursa'daki Ulu Cami'de imamlık yapmıştır. Vesületin Necat adlı mesnevisi halk arasında mevlid olarak ün salmıştır. Süleyman Çelebi denince bizim aklımıza mevlid gelir dostum. Mevlid. Unutma. Tamam mı? Türk Edebiyatı'nda ilk müstakil mevlid yazarıdır. Vesületin Necat'ı bileceksin. Bak, Vesületin Necat bileceksin. Hüsrevi Şirin bil dostum. İşte divan, divanı bilmesen de olur. Divandan çıkaramazsın. Hepsinin divanı var. Geçtim. Geldim Ahmet Paşa'ya. Ahmet Paşa döneminin en büyük şairlerinden biridir. Fatih devrinin de en büyük şairidir. Yani Fatih devrinde yaşamış hiçbir şair Ahmet Paşa'dan daha büyük değildir. En büyüğü Ahmet Paşa'dır. Şeyhi'den sonra bu yüzyılın en büyük şairidir. Bak, Şeyhi'den sonra yüzyılın. Ama Fatih dönemi derse Fatih devrinin en büyük şairi. Zaten Sultan-ı Şuara, yani şairlerin sultanı diye bir lakabı da var. Kendisinden sonraki şairleri etkilemiştir. Fatih Sultan Mehmet'in hocasıdır. Fatih Sultan Mehmet bunu zindana atıyor. Orada Kerem kasidesini yazıyor. Fatih Sultan Mehmet onu affediyor. Yani Kerem kasidesi görürsen, Güneş kasidesi görürsen, Sultan-ı Şuara derse, on beşinci yüzyıl derse Ahmet Paşa'yı işaretleyeceksin. E, bu kaside isimleri Sultan-ı Şuara, bir de on beşinci yüzyıl Ahmet Paşa'yı sana çözdürür. Emin ol dostum. Geçtim Necati Bey'e. Of, Necati Bey, bu da harikadır. Büyük bir şair olarak kendisinden sonrakileri etkilemiştir. Bak buraya çok dikkat et. Mahallileşme akımının izlerini İlk defa Necati Bey'de görüyoruz. E, mahallileşme akımını anlatırken işte kitaplardaki bilgilerde Baki, Baki ile başlatıyor. Ama aslında ilk Necati Bey'de gözükür. Necati Bey'den sonra Baki, sonra işte Şeyhülislam Yahya, sonra Nedim, sonra Enderunlu değil mi? Bak o şekilde gidiyorduk biz. Tamam. Türkçenin şiir dili olması yönünde çaba göstermiştir. Şiirlerinde atasözü, halk söyleyişlerine yer vermiştir. Zaten mahallileşme akımının içinde bunlar vardı. Yaşadığı dönemde Hüsrevi Rum olarak anılmıştır. Hüsrevi Rum senin anahtar kelimen. Hüsrevi Rum görürsen Necati Bey'i işaretleyeceksin. Diyelim sana bir soru sordu. Soru on beşinci yüzyılla ilgili. Eğer on beşinci yüzyılın büyük mesnevi ustası derse şeyhi olma olasılığı yüksek. Eğer on beşinci yüzyılın kaside ustası derse Ahmet Paşa olma ihtimali yüksek. Neden? Kerem kasidesi var, Güneş kasidesi var değil mi? Aynen. on beşinci yüzyılın gazel ustası derse Necati Bey olması yüksek. Bak bunları unutma. on beşinci yüzyıl derse, Mesnevi derse büyük ihtimal Şeyhidir. Kaside derse büyük ihtimal Ahmet Paşa'dır. Gazel derse büyük ihtimal Necati Bey'dir. Aklında bulunsun dostum. Şimdi on altıncı yüzyıla kadar geldik. Bir sonraki videoda on altıncı yüzyılın sanatçılarından, temsilcilerinden devam edeceğiz.
Videoyu beğendiysen lütfen beğenip abone olmayı unutma. Anlamadığım bir yer varsa yorum yapmayı unutma. Mümkün olduğunca tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Kendine çok dikkat et. Başarılar dilerim. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kal dostum. Ben yoruldum. Ben gidiyorum valla. Bay bay.